Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir süveter anlatımından bahsedeceğim. Bunu yapmayacağım. Çünkü bunun yelek versiyonunu zaten önceden yapmıştım. 3 bölüm halinde paylaşmıştım. Gecikmeli de olsa. Aynı mantıkla sadece ön kısmının birleştirilmiş hali, yani birleşik hali, şöyle patları olmadan direkt birleşmiş halini bu şekilde yaptım. Önce bunu yapmıştım hatta, sonra yelek olarak çalıştım. Bunu krem renkli, ekru renkli, diğerini de beyaz renkle çalıştım. Bu şekilde bir süveterim olmuş oldu. Arka kısmında bu şekilde düz trabzanlardan oluşuyor. Yine bunun da arkası zaten trabzanlardan oluşuyordu. Şimdi bunu gösteriyorum çünkü bunu anlatmıştım zaten. Buradaki mantıkla yapacağız bunu. Dolayısıyla hani bunu eğer anladıysanız, 3 bölüm halinde anladıysanız eğer, zaten şimdi bahsedeceğim süveteri de çok rahatlıkla yapacaksınızdır. Şimdi şöyle bunu kaldırıyorum kenara. Şimdi süveter için malzemelerim. Şimdi ben bunu biraz böyle hani uzun süveter değil de böyle biraz daha böyle ilkbaharlık, hani şıklık adına özellikle yapmış oldum. Biraz kısa gelebilir. Kısa gelirse altına bir sıra daha motif gidebilirsiniz. Bu şekilde de söylemiş olayım en baştan. Bunun için gerekli olan iplerimiz, yani eğer istiyorsanız böyle renkli renkli ipler de olur. Bu normalde hepsi bir renkti. Yarnart Jeans'in Crazy serisiydi. Oradaki renkleri. Bazı crazy'ler mesela şu direkt renk geçişli. Yani direkt mesela yeşilden işte maviye geçiyor, maviden laciverte falan böyle geçiyor. Bunda daha ağır geçiyor. Yani kırmızı bitiyor komple. Bayağı bir var. Bakın bir motifi bitirmişim kırmızıyla. İşte gri olmuş. Şurada mesela kırmızıyla gri denk gelmiş. Vesaire. Hani şurada mesela çok azıcık gri denk gelmiş. Hani bu şeylere takılmayın. İstediğiniz herhangi bir pamuklu ip olur. Yani kışlık iple de olur mu? Tabii ki olur, yaparsınız. Niye olmasın? Böyle bir renkli bir ip kullanacağım. Kenarı içinde ana renk belirlersiniz. Ana renge de göre artık ya kremdir, bej rengidir veya bu şekilde beyaz renktir, siyah renktir. Bunları tercih edebilirsiniz. Tığımız da 3 mm olacak. Elinize göre tığınızı tabii ki kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Çünkü 3 mm benim elime göre belki yumuşak düşer ama size göre belki sert düşebilir ya da çok gevşek olabilir. Ve onu siz kendinize göre ayarlayacaksınızdır. Şimdi bunun için şu Hanım Dilini Beğendim modelinden 2, 4, 6 bir tarafa, 6 bir tarafa, 12 tane tam motif, 2 tane de yarım motifimiz gerekiyor. Bunları zaten yapılışını nasıl yapılacağını göstermiştim. Ve bunlar gerekiyor bize. Ve bunları aynı şuradaki gibi Burada nasıl birleştiriyorsak, şu üçgeni nasıl bir yarım motifi nasıl birleştiriyorsak aynı şekilde birleştiriyoruz. Aradaki fark dediğim gibi burayı da birleştiriyorum. Ben bunu birleştirirken şöyle yaptım. Mesela bu sırayı birleştirdim. Sonra bu sıra. Sonra bunlar üstüne bunu ekledim. Bunu ekledim. Üstüne bunu ekledim. En son şunları da zaten şu köşelere eklemiş oldum. Ve bu da yaka oyuntusunu sağlamış oldum. Bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra bu bizim zaten ana şeyimiz bu. Şöyle yaptım. Bu sefer yan bantlarına geçiyorum. Yan bantları için de şöyle yan çevireyim. İplerini daha gizlemedim. Bakın. Motifimizi birleştirdik. Şu beyaz sırayla birleştirdim ben. Motifimi birleştirmiş oldum. Şu kısımda. Şöyle beyazla birleştirdim, birleştirdim gittim. Artık kenarları beyaz olan bir modelimiz olmuş oldu. Burada yapacağım işlem, köşeye dikkat edin, artırma yapmayacağız burada. Köşeye 3 tane trabzan yaptım. Yani 3 zincir, yanına 2 trabzan, 3 trabzan olmuş oldu. Sonra bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir diyorum. Bu sefer köşeye geldiğim zaman şurada köşeye bir tane, ikisinin birleşim yerine bir tane, tekrar köşenin şu birleşim yerine bir tane olacak şekilde 3 tane trabzan yapmış oldum. Yani buradan da bir yuva çıkardım. Dilerseniz siz birleşim yerine direkt de yapabilirsiniz 3 tane. Ama bence böyle daha düzgün oldu. Ben bu şekilde yaptım. Tabii ki size göre değişecektir bu. Bir zincir boşluğa 3 trabzan, bir zincir boşluğa 3 trabzan, bu şekilde şuraya kadar geldim. Şu motifin birleşim yerine kadar geldim. Yani bitiş yerine kadar. Geri döndüm. Tekrar aynı şekilde geldim. İkinci sıramı yapmış oldum. Sonra üçüncü sıramda da geri dönüyorum. Bakın dolu kutucukları sayacağım. Bir dolu kutu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dolu kutucuk yapmışım. Buraya da bir trabzan yapıp da artık birleştirmişim burayı. Hani şey yapmayacağım artık bundan sonra. İpi kestim. Yani aslında şöyle bir parça oluşmuş oldu. Şuraya kadar geliyor buradan. Buradan minicik bir kol oyuntusu var. Böyle geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Aynı şekilde buradan yapıyorum bu sefer. Buradan bakın gittim geldim gittim. Buradan bu sefer şimdi kol oyuntusunu bitireceğim ya buradan. Bu sefer ne yapıyorum? Buradan başlıyorum. Gittim, pardon. Tersten başlıyorum arka tarafından. Gideceğim, geleceğim, gideceğim. Yani şöyle arkasını çevirip yapacağım. Gideceğim bir sıra geleceğim. Tekrar burada aynı şekilde ne kadar boşluk bırakmak istiyorsak o kadar bırakacağız. Önemli olan şu mesafenin rahatlıkla hani kolun oyuntusunu sağlayabilmesi. Yoksa şuradaki mesafeye takılmayın. Buradaki mesafe kısa da olabilir. Önemli olan kola bir rahat etsin. Önemli olan bu. Bunu yaptıktan sonra tutuyoruz. Şimdi şu lastikleri yok varsayın.
Buradan buraya kadar ne kadar santim denk geliyorsa bir zincir çektim. Yani sayı olarak bilmiyorum. Yine isterseniz sayarım, söylerim ama sayıya bence o kadar da takılmayın. Çünkü zaten aynı ölçüde olacak. Sayı belki bir fazla olur, bir eksik olur. Hani uyumaz belki şeyler, ilmek sayıları. Onda sıkıntı değil bence. Önemli olan şu uçtan bu uca kadar zincir çekin. Hatta ben 5-10 tane fazla çekiyorum. Ne olur ne olmaz. Sökmesi kolay değil mi? Yani oradan bir iki kesersiniz ufak. Ama eksik olduğu zaman sıkıntı çıkabilir. Dolayısıyla zincir çektim. Şimdi buradan gösteriyorum. Bakın zincir çekmişim. Herhalde gözüküyor. Evet. Şu birleşim yerim. Bakın 3 trabzan yapmışım. Bir tane boşluk atlamışım. Bir zincir çekmişim. 3 tane yan yana trabzan. Zaten deliklerinden gözüküyor şurada. Bir zincir, bir atladım, 3 tane trabzan. Bir zincir, bir atla, 3 trabzan. Buradan sayabilirsiniz. Şuradan şu 3 tane, bir de burada bir boşluk. 4 tane edecek. Kaç tane 4 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şurada ne var? 3 tane var. 20 kere 4 80. 3 de buradan 83 tane ilmek. Bir 4-5 tane daha atın. Kenar dönüşleri için olsun 3 tane falan. Ne olur? 85, 86, 87 civarında. Belki 90 tane zincir çekin. Önemli olan dediğim gibi siz bu kutuları yaptığınız zaman şu uçtan şu uca kadar yetiyor mu? Dar gelmesin, çok bol gelmesin. Sonuçta ön ve arkanın aynı olması gerekiyor. Bunu yaptım. Geri döndüm. Normal kutucuklarıma devam ediyorum. Bir dolu bir boş kutucuk yapıyorum. Yani bir zincir çekiyorum. Boş kutucuğa 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Boş kutucuğa 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde gidiyorum. Bu şekilde şuradan sayayım. Bir çapraz olarak gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16 yapmışım. Ve burada artık bir yani iki tane bir dolu bir boş kutucuk burada ayarlamışım. Boş bırakmışım, geri gelmişim. Sağda ve solda bir ya da iki kutucuk. Yani önde ne kadar ayarladıysanız aynı olması gerekiyor. Yani önde diyelim kol evinin şeyi buradaysa siz arkayı çok geride yapamazsınız. Aynı hizada olması gerekiyor. Ona dikkat edin. Bir veya iki tane. Kol evini böyle uzun bırakmışsanız eğer o zaman 3 tane 4 tane onu sizin kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde yaptım. Ondan sonra kalanları yani iki oradan iki oradan eksiltmiş oldum mesela. Kaç tane diyelim şey vardı? 20-21 tane vardı herhalde. 21'den 2 buradan 2 buradan eksilttim. Yukarı doğru çıktım. Ne kadar çıkacağım? Kol evini aynı tutacağım. Öndeki ile aynı hizada olacak şekilde ama bir sıra eksik. Niye bir sıra eksik? Bir sıra eksik. Şuradan yaka için biraz ayarlayacağım. Onu nasıl yapacağım? Şöyle göstereyim.
Şimdi burada şöyle geldim. Böyle geldim en sonunda. Şöyle göstereyim. Şurada bakın. Aynen. Şurada gelmişim. Mesela misal veriyorum. İşte en son sıraya geldim şöyle. Sondan bir önceki sıraya geldim. Şimdi artık birleştirmeye geçeceğim. Birleştirmeye geçeceğim için hani burada örüp dikebilirsiniz. O da olabilir. O da bir yöntem ama dikmeden direkt şey de yapabilirsiniz. Bu şekilde birleştirebilirsiniz. Birleştirme ile ilgili videolarda mevcut. Buna benzer motifleri nasıl birleştireceğini göstermiştim. Buradan bakın kaç tanesini birleştirmişim ucuca. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi birleştirmişim. Normal örmüşüm. Şöyle. Ve buradan da 2, 4, 5 tane karşılıklı gelecek şekilde birleştirmişim. Hatta şuraya 2 tane yapmışım mesela. Bunu yanlış yapmışım. Bu şekilde bunu birleştirdim. Ve burası bitti. Şimdi ister koldan başlayın, ister yakadan başlayın, isterseniz etek ucundan başlayın, fark etmeyecek. Şimdi burada minik bir hile var. Bunu göstermek istiyorum. Ben de videosunu izlediğim bir bayandan bunu öğrendim. Çok da güzel. Şimdi şu köşede bunu şuradakinde de yaptık. Şurada. Yani şunun bitişiyle şunların hani tam birleştiği yerde. Şimdi burada normalde şöyle gelip direkt böyle sivri gider. O sivriliği biraz böyle hani yumuşatmak için, böyle yuvarlamak için tam böyle 1, 2, 3'ünün birleştiği yere aynı yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. Ama nasıl yapacağım? Şuraya bir yere tutunacağım. 3 trabzan hemen birleşim yerine yapacağım. Sonra ileriye bir yere tutunacağım. Orada böyle bir kavis oluşturmuş oldum. Aynı şekilde buraya da o şekilde yapıyorum. Mesela buraya tutunuyorum. Sonra bunun içine 3 tane trabzan yapacağım ikili. Ondan sonra geliyorum biraz uzağa tutunuyorum. Şöyle bir kavis olmuş oluyor. Yani sivri gelmektense biraz böyle yuvarlamış olduk. Bunu yaptıktan sonra yakaya geçelim mesela. Yaka içinde arkadan veya hani şu sivri yerinden fark etmiyor. Şuralardan önemli değil ama genelde arkadan başlıyoruz. Arkadan bir yerden başladık. Veya şu kenarlardan da başlayabilirsiniz. Ben kenardan başlamışım. Tam şu omuz hizasından. Çünkü oralar genelde gözükmüyor. Genelde dikiş oluyor zaten oralarda. Şuradan başladım mesela. Şöyle göstereyim. Hatta şuradan yapayım. Şöyle rahat tutayım. Şimdi mesela şuradan başladığımızı varsayalım. Bakın.
Boşluğa bir tane. Bir de şunu söyleyeyim. Son sırada şu birleştirme yapıyoruz ya. Birleştirme yaparken şu aralarda normal enseyi örüyoruz. Orada zincir çekmemişim mesela. Bak onu unutmuşum söylemeyi. Hani buradan da söylemiş olayım. Şimdi bir trabzana, bir trabzana, bir trabzana, bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonrakine. Yani her trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. İlk sıra. Lastiğimiz zaten şuradaki lastikle aynı zaten. Geliyorum bu şekilde. Buraya yaptım. Burada da bir iki tanesini yapıyorum. Sonra tam birleşim yerine yapıyorum. Sonra şu yan duran trabzanlar var. Bunun içine iki tane. Boşluğa iki tane. Şu trabzanın içine, yani şu boşluk var ya köşe. Tam oraya bir tane. Sonra trabzanın tepesine bir tane. Boşluğa bir tane, trabzanın tepesine bir tane. Bu şekilde böyle komple gidiyorum. Gittiğim zaman bakın şurada da ilk başta şu bir, yani şuradan, şuradan, şuradan bu üçünü bir topluyorum, kesiyorum. Yani bunun ikili trabzan yapacağım ya, yarısını alıyorum, bekletiyorum. Bu ortadan yarısını alıyorum, bekletiyorum. Ortadan yarısını alıyorum, bekletiyorum. Hepsini bir toplamış oldum. Bir sonra böyle normal devam ediyorum. Her trabzana, her yuvaya bir tane trabzan yapacak şekilde geliyorum. Diğer sırada bu sefer bakın önleri önden alıyorum. Yani ön ve arka diye gideceğiz. Lastik çünkü bu. Şöyle makasla yerini göstereyim. Mesela şu ön kabarık duran, çok geri ve çok ileri değil bunlar şu an. Kabarık duranları önden alıyorum. Diğerleri normal batıyorum. Önden alıyorum, normal batıyorum. Önden dediğim şöyle tığ böyle batırmak. Önden normal, önden normal, bu şekilde böyle geliyorum. Şurada da yine aynı şekilde bir sonraki sırada önden alıyorum. Şu boşluk, hani üçü birden toplamıştım ya, buradan alıyorum böyle önünden. Bunun da önünden alıyorum, birleştiriyorum. Bu arkaya da denk gelebilir. Hani ben de şans eseri tam böyle şeye denk geldi. Ön diş trabzana denk geldi. Size arkaya da denk gelebilir. Hiç sıkıntı değil. Onu da o şekilde ayarlarsınız. Sonra normal, önden, normal, önden bu şekilde devam ediyorum. En son kaydırma yaptım, bitirdim. Yani ilk sırada bu lastiği halletmiş oldum. Aynı mantıkla her yuvaya birer tane ve şurada her boşluğa bir tane olacak şekilde, bak köşeyi mesela boş bırakmışım. Bunları böyle yuvarlak şekilde geldim trabzan olarak. Sonra yine bir önden bir normal, bir önden bir normal şeklinde devam ettim. Toplam kaç sıra olmuş? 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüşüm. 5 sıradan sonra kaydırma yapmışım ve bu şekilde bitirmişim. Kaydırmayla daha düzgün duruyor.
Kollarına geldim. Kollarının fırfırı da sağ ve sol aynı zaten. Kollarının fırfırında da tam böyle birleşim yerinden başladım. Yani ön ve arkanın birleşim yerinden. Oraya 3 tane zincir çekmişim burada. Boşluğa 2 tane yapmışım. Tam burada yan şöyle göstereyim. Bir tane var. Tam buraya bir tane yapmışım. Boşluğa 2 tane. Bu yan duranın içine 3 tane yapmışım mesela. Boşluğa 3 tane, yan duranı 3 tane, boşluğa 3, yan duranı 3. Yani burada her böyle gördüğüm yere 3 tane batmışım. 3 tane 3 tane battım. En son geldim. Birleşim yerine bir tane battım. Köşeye 2 tane batmışım. Şuna 2 tane batmışım. Yanlarına 1 1. Boşluğa 2, bir tanesine 2, diğerine 1 1. Boşluğa 2, bir tanesine 2, diğerine 1 1. Bu şekilde böyle ilerlemişim. Yani arkada her yuvaya 3 tane. Bu tarafta ise boşluğa ve bir tane trabzan ikişer batıyorum. Diğerine 2 tane batıyorum. Bu şekilde gelmişim. Geldikten sonra normal her sıraya bir trabzan yaparak devam ettim. Bir sıra daha normal devam ettim. Bence burada çok fazla artırmanıza gerek yok. İstiyorsanız bir sıra daha artırın. Yani ilk sırayı böyle hani çifter çifter yaptıktan sonra mesela işte ikinci sırada 5 örüm bir artırın, 5 örüm bir artırın. Hani biraz daha böyle şey olur, fırfırlı olur. Ama bence o kadarına da gerek yok. Bu zaten bence gayet hoş olduğunu düşünüyorum bu fırfırın. Çok da böyle abartmamak gerekiyor. Yani biraz daha uzun bir kol oluyor olsa belki dediğim şekilde böyle genişleyen bir şey yapılabilir. Ama zaten minicik bir kol. Hani kolun böyle tam birleşim yerinde olacağı için, çok fazla sarkmayacağı için bence bu kadar idealdir. Yine CC yapıp yani kaydırma yapıp bitirmişim. Toplam 3 sırada bitti. Aynı şekilde diğer kolunu da yapmışım. Bu da bu şekilde bitti. Şöyle minik bir süveterimiz olmuş oldu. Çok da şık oldu gerçekten. Yani bunun bence olayı zaten fırfırları. Fırfırları bir de şuradaki renkli renkli motifler. Yani şunların gibi bulabilirsiniz. Tabii ki daha iyi olur. Yani her markanın zaten böyle renk geçişli ipleri vardır. Küçük iplerle de yapabilirsiniz. Ama tabii nasıl olur bilemiyorum. Çünkü denemek lazım. Her şeyi hani deneyemem. Eğer denerseniz siz lütfen bana da yazın yorum olarak. Biz de ona göre nasıl olduğu hakkında bir fikir sahibi olalım. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Benim bununla ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yani şunun mantığını anlayan bir kişi, şunun mantığını anlayan bir kişi zaten şu ortasını yok edip şu ikisini birleştirdiği zaman zaten süveter haline gelecek. Tek fark burada. Şurada bir birleşme yerinde var. Onun dışında hani mantık aynı. Buradaki fırfır aynı, yaka aynı. Etek ucu aynı, yani şu lastikleri aynı. Hepsi aynı. Sadece burada pat için yer ayarlamıştım. Burada ayarlamamışım mesela. Önce bunu yapmıştım. Pat için de bunu yaptım. Mesela bunu 1, 2, 3, 4, 5 tane alt alta yapmışım. Bunda 4 tane yaptım. Yani ipinize göre, elinize göre değişecektir bu. Bu biraz daha uzun. Yani bunu yaz kışta kullanabilirsiniz. Çünkü terletmeyen bir ip. Yani o ölçüler size kalmış bir şey. Böyle yaptığınız küçük geliyor mesela. Ölçün şeyleri. Yani ben bunu anlatırken de anlattım. Bir motifi ölçün beyazla yaptığınız zaman diyelim 10 santim mi denk geliyor? 10, 20. Hani mesela şuradan göstereyim. 10, 20, 30, 40. Misal veriyorum, 10 santim değil ama hani o kadar olsa bile. 40 buradan, kenardan da hani böyle 3-5 koysam 50 olacak. 50 benim için uygun mudur? Uygundur. Ha, o zaman demek ki ben bu motifle devam edeyim. Eğer çok mu eksik geliyor? O zaman bir sıra daha dönün. Bakalım kaç santim oluyor, ne oluyor? Yani biraz da hesap kitap yapmak lazım. Öyle rastgele olmuyor. Ya da modeli yapacaksınız. Burayı uzatacaksınız. Yani model böyle hani bedenin ortasında kalacak. Şu yanları uzatacaksınız. O da olabilir tabii ki. Yani ona biraz hesap kitap yapmak lazım. Dediğim gibi ölçmek lazım. Hani ölçmeden hiçbir şeye girişmeyin. En azından bir motifinize bakın. Kaç santimmiş, neymiş, ne kadara denk geliyormuş. Biraz hesap yapın. Uygunsa başlayın, uygun değilse ona göre başka çözüm yolları üretmeniz gerekiyor. Yani örgüde matematik işi aslında bir yandan. Hani bir tek böyle tığla iple olmayacak <laughs> bir iş bu. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi diyeceksiniz anlatmadın, hiç örmedin. Ama dediğim gibi şunu zaten örmüştüm. Bunun mantığını anlayan bir kişi zaten bunu rahatlıkla yapacaktır. Dolayısıyla yani kısaca bir bahsetmek istedim üstünden. Yazılı olarak da zaten başka sayfalarda yine benzerlerini bulabilirsiniz. Detaylı olarak ben istiyorum, bunu anlamadım diyorsanız Instagram'da 2 Çocuk 1 Kedi'nin sayfasına girip oradan IGTV'den bakabilirsiniz. Ben de zaten oradan bakıp örmüştüm bunu. Sonra yeleği kendim ördüm. Sayılarını falan değiştirerek. Yani sayı derken böyle ebatını değiştirerek, şunları ayarlayarak. Model olarak tamamen anlatılmış hali dediğim gibi 2 Çocuk 1 Kedi'nin sayfasında mevcut. Oradan gidip bakabilirsiniz. Ben yine açıklama kısmında zaten linkini bırakırım. Oradan detaylı olarak izlersiniz. Benim bugünlük bahsedeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.